Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda Öykü, Zeynep, PKXD Gamer ve Eva var. Peki bugün sizce ne yapıyoruz? Tabii ki de aklıma bir video fikri geldi. Bu takipçilerimin hepsinin evini gezip en beğendiğime ödül vereceğim. O zaman hemen başlayalım. Gel. Gel. Gelin. Gel. Gel. Gelin. Zeynep gelsene. Heh. Şöyle danslarımızı durduralım. Ya Zeynep. Hadi gelin. PKXD Gamer takıldı ama geliyor. Kimse arkada kalmasın. Herkes gelsin. İlk öncelikle Öykü'nün evine gideceğiz. Atlayın bakalım. <laughs> Nasıl da arkamdan atlıyorlar. Zeynep nasıl atlıyor? <laughs> Şimdi Öykü'nün evini bulalım. Öyküm, Öyküm. Burada. <laughs> Evet. Nasıl işe? Burası. Hadi girin bakalım. Ama herkes dibimde dolaşmazsa sevineceğim. Çünkü ben de bir yandan ev görmeyi bir şey diyeyim mi? Oha. Bu ne? Girişteki arkadaşlar bu kız ev değil bildiğiniz. Aa. Öncelikle şurada parkurumsu bir şey var. İlk buraya geçelim. He, bunun altına gireceğiz. Öyle şey yapacağız sanırsam. Yok. Burada bir şey yok diyecektim ki. Şimdi atlayın bakalım. Atladım. Şimdi burası. Hemen bir inceleyelim. Öncelikle şurada kumparalar güzel. Oo, şuradaki şey de çok güzel. Tablolar da çok güzel. Şuraya da kıyafet ve kutu eklemiş. Bunlar da çok güzel. Duvar kağıdı zaten müthiş. Ama şu halıdan birazcık daha fazla koyabilirdi. Şurada böyle bir koltuk eklemiş. Şurada çok sevimli bir raf ve camımız var. Şurada böyle Ne deniyor ona? Pixar tarzı tablolardan var. Yeni herhangi bir bu arada her an gelebilir. Ondan sonra burada böyle oyun alanı var. Burayı biraz boş yapmış ama sıkıntı değil. Ama şuraları da doldurabilirmiş yani herhangi süsleme falan. Ama bir şey olmaz zaten buralar için çok altın harcadı. Kesin Zeynep beni kucak isteği alma. Beni duymuyor da. Burası müthiş. Yani şu anlamda müthiş. Böyle düşünmüş ve buraların altına böyle halı koymuş küçük. Şöyle şurada bir çiçek dekorumuz var. <gasps> Büyük ihtimalle ben bu evi seçeceğim. Çikolata balığı var. Benim en istediğim balık. Bir şey diyeyim mi? Ben size ödülü söylemeyi unuttum. Ödül efsanevilerden. Hemen şu şekilde göstereyim. Bulabilirsem. Çünkü ben biraz yavaş buluyorum. Neredesin? Dahi kedi. Yok. Bence ben başka şey yap. Tamam, Body Faca Serenata. Ödülümüz o. Burası müthiş olmuş. En sevdiğim yer o da oldu bu arada. Burası neresi? Öyküşümün evinde. Uy, ne kadar güzel yapmış. Çok sevimli yapmış. Peki buradaki yer ne? Uy, şuraya dizilmişler, eğleniyorlar ya. Zeynep de beni takip etmiyormuş. <laughs> Böyle de burası, buraya böyle çok tatlı bir köşe yapmış. Galiba burası üst kat bahçe gibi bir şey. Burası da böyle. Bu ne? Boçkaz. <laughs> Evet. Burası böyle mutfak yapmış. Tamam. Şu an Zeynep'i ben not alacağım. Zeynep'e 10 üzerinden 10 veriyorum. Zeynep diyorum. Pardon, Zeynep değildi ya. Hep Zeynep dediğim için. Öykü 10 üzerinden 10 veriyorum. Öyküşüme eşittir 10 üzerinden 10. Bu arada hep 10 üzerinden 10 olursa ben bu sefer tamam. Çekinebilirsin. Çekinelim. Gabriela dansını yapayım. Şöyle.
Ben sanırsam artık bu tarz kullanmaya başlayacağım kıyafetlerimden. Çünkü bu tarzı çok sevdim. Şimdi haydi gidelim. Bu arada hepsi çoğu birkaç kişi daha 10 üzerinden 10 alırsa onları herhangi bir yarışa ayarlayacağım. Gelin bak fok balığımı. <laughs> Hadi herkes çıksın, herkes çıksın. Eva, Öykü, Zeynep, PKXD Gamer kaldı. PK evine beğeni atın. Beğenin. Hayır, evine beğeni atın kızın. Beğeni aranıyor. Beğeni aranıyor. Beğeni aranıyor. Beğeni aranıyor. Beğeni aranıyor. Beğeni aranıyor. Beğeni. Tamam. Dur. Zeynep'inkine gideceğiz şimdi. Zeynep'im. Bu Zeynep benden hızlı gittin ama. <laughs> Öncelikle evi beğenelim. Ben beğenmişim zaten. Beğeni aranıyor. Oh. <laughs> Neyse en sonunda beğeni aranıyor yaparız. Oh. Ha, biz burada ziyafet vermiştik hatta. <laughs> Burada resim çizme köşesi yapmış. Gayet sevimli olmuş. Buraya böyle bir şey yapmış. Yani ne deniyordu ona? Salonumsu. Öyküş nerede? Ha, burada. Mutfak. Güzel olmuş. Almak ister misin? Ney? Teşekkürler. Hemen bekle. Nerede o yiyecek şeyi? Dom dop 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 dop. Yedim. Bakalım bir saniye, herkes burada mı? Zeynep, Eva burada. Öyküş. Galiba diğer odadalar. Öyküş burada. PKXD Gamer nerede? O da galiba geziyor. Bir saniye arkadaşlarımdan bakayım. O dünyada. Bekleyin. Dünyada o. Neyse gelir. Şimdi ben evi bırakıp gidemem. <gasps> Çok güzel olmuş. Şöyle bir üst kata çıkış yapalım. Yani güzel sandalyeler pek koymamış. Onun haricinde burası öncelikle müthiş olmuş. Çok bayıldım bu köşeye. Ben köşeyi böyle çok seviyorum. Köşeyi çok seviyorum. Bir de üstüne böyle tatlı şeyler ekleyince daha da fazla seviyorum. Yani dünyadaki en sevdiğim şeylerden biri olabilir. Tamam. Bu eve de geldi. Bu eve de bekleyin, adı yazayım. Zeynep işte 10 üzerinden Ev biraz boştu. Yani hayır, boş anlamında. Şöyle ev çok güzel. Sadece biraz boş yerleri var. Evet, ev öyküsünde de çok boş yer vardı. Önü mesela hiç çok boştu. Ama onda şey tasarımı yani onda onun o ev kısım tasarımından ben onu verdim. Buraya da 9 vereceğim. 9'unu kaptın Zeynep'ciğim. Şimdi PKX'de Gamer'a mı gitsek? Öncelikle Zeynep öyküş yaptık. Eve ve PKX'de Gamer. Gel bakalım. PKX'de Gamer. Gamer yani. Bulabilirsem eve. PKX'de Gamer. Şura mı? Yok, orası masaliyet. Niye gelmiyorsunuz siz? Gelinsenize. Zeynep gel. Diğerleri nerede? Eva çıkmış. O yüzden Eva daha şey olmayacak. Gelirse yaparız. Ama gelmediği sürece onu videoya da şey yapmayacağım. Çıkmamasını bildi halden çıkıyor ya. Üf. PKX Gamer. Gamer, Gamer. Tamam, burada. Aa, Öyküş de çıkmış. Öyküş'ün sürprizini veremeyeceğim eğer o kazanırsa. Neyse, ona Snapchat'ten yazarım. Burası gayet güzel olmuş ama bakın ya. Şu köşe biraz boş. Burası hiç hoşuma gitmedi. PKX Gamer'cım evini galiba daha bitirmedi. O yüzden ben onu bu serinin başka halini yaparsam yine onu alacağım. Ama bu sefer evini düzenlemiş olarak gelsin. Bunu istiyorum. Çünkü evini daha bitirmemiş görünüyor. Çünkü odaları birazcık boş. Yani bu nedenle de şimdiki PKXD Gamer XD Gamer sana maalesef evin biraz da boş olduğu için ve ikinci bölümde tekrar alacağım için sana 7 veriyorum. Tamam. Şimdi Öykü 10. Zeynep 9, PKXD Gamer 7. Evet, video oyunu PKXD Gamer'cığım. Kazanan Öyküş. Ama bitti. Benim bitti diyeceğim. Benim bitti. Bir dakika bekle diyeceğim. Öyküş sürpriz olacağını size bildirmiştim ben.
Öyküş. Sen kazandın. Hediyeni nasıl vereceğim? Oyundan çıkmışsın. Öykü. Bitti ki. 2 dakika bekle. <laughs> Ben ona hediyesini teslim edeceğim. Oyundaysa tabii ki de. Yusuf geldi. Ha, Eva geri geldi. Aa, ama Eva bitti bitti. Benim bitti. O zaman gitmeseydin. Neyse arkadaşlar. Videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşürüz.